Evet arkadaşlar, bin kırk birinci sayının özeti yayınlandı. İnanılmaz. Redon'a çok teşekkür ediyoruz. Redon bu sefer erkenden yayınladı. Çarşambayı perşembeye bağlayan geceden özeti yayınladı. Belki de bir ihtimal yarın e, tam sayıda sızar bir ümit. E, sayıyı geçmeden önce spoiler videosunu izlemeyenler için belirteyim. Haftaya ara yok. Ve sayı bomba gibi bir özeti var gerçekten. Ee, özet spoiler'a göre çok üstün. Yani çok fazla ayrıntı var. Ee, upuzun bir özet sizi bekliyor. O yüzden videoya geçmeden hemen belirteyim. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalı beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Kanalımı yirmi bin farklı insan izliyor en az. Ama bunların sadece beş bine abone. Ee, benim de amacım bildiğiniz üzere on bin aboneye ulaşmak ve bu figür çekilişlerini yapmak. O yüzden spoiler videosunda söyledim. Bu videoda da söyleyeceğim. Allahu Ekber nidalarıyla Onigashima'ya giriyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? Hazırız. Evet, sayının adı Komurasaki. Evet, Komurasaki yani Hiyori'nin Wano'da bilinen adı. Kapakta Pudding'in Sanji'ye zorbalık yapan kardeşlerine karşı, Yonji ve Ninji'ye karşı e, yumruk salladığını görüyoruz. İkisinin de suratına yumruk atıyor. Kapak bu şekilde başlıyor. Gerçekten duygusal ve güzel bir veda. Şey, veda diyorum, sahne. Şimdi burada ilginç bir nokta var. Bu da bir gönderme aslında. E, Yonji ve Ninji'ye yumruk atan Pudding. Vuran kişi bir kadın. Sayının başlığı ne? Komurasaki. Komurasaki de bir kadın. İntikam alınacak yani. Komurasaki'nin intikamı. Anladınız mı? Buradan bir kapaktan bir gönderme yapıyor Eiichiro Oda yine. Evet, sayı bir önceki kaldığı yerden devam ediyor. Momonosuke Yamato'ya Zunesha ile zaten konuştuğunu ancak geçmişte işlediği suçlar hakkında daha fazla ayrıntı bilmediğini söylüyor. Ben spoiler videosunda belki ayrıntılar ortaya çıkabilir, belki Zunesha'yı görebiliriz bir sonraki sayıda demiştim ama Eiichiro Oda yine diyor ki ben gizem ortaya koydum ama bunlar çözülmeyecek diyor. Ya, ayıptır Eiichiro Oda ya. İnanılmazsın ya. Momonosuke'nin bunu söylediği gibi Zunesha'yı dünya hükümeti gemilerinin yanında görüyoruz. Zunesha, Zun, ay Zunesha, Zunesha henüz onlara saldırmıyor ve Momo'ya diyor ki Momonosuke emirlerini bekliyorum, senin yanında savaşmaya geldim diyor. Yamato Momonosuke'yi duyduğuna çok seviniyor. Ee, inanılmaz Momonosuke-kun. Fille konuşabilirsin. Tam Oden'in beklediği gibi şafak vakti dünya yönetecek olan sensin diyor. Ancak Momo bu konuda pek ikna olmuş gözükmüyor. Diyor ki babamın seyir defterini okuduktan sonra ne olursa olsun ölmemem gerektiğini biliyorum. Ama defterin en önemli sayfası babam tarafından yırtılmıştı. Ne görmüşler ne biliyorlardı. Babam ve Roger sonra da güldüler mi? Gerçek hedeflerinin ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Babam geleceği tahmin etmedi. Bugün burada olsa bile yine de bu ülkenin sınırlarını dünyaya açmak ister miydi? Ben bir aptalım. İnsanların tehlikeye atıyorsa Wano Kuni'nin sınırlarını açmaman gerektiğini hissediyorum. Böyle düşündüğüm için korkak olduğumu mu sanıyorsun Yamato?
Bu düşünceden sonra e, Yamato endişeyle Momo'ya bakıyor ve sayı burada araya giriyor. Yani araya giriyor derken başka bir sahneye geçiyor. Şimdi burada ilginç bir nokta var. Önce bir bunu çözümleyelim arkadaşlar. Ya, Momo'nun burada bir tereddütü var. Yani e, Laugh Tale'de ne gördüklerini bilmediği için Oden'in ve Roger'ın neden Wano'yu dünyaya açmak istediklerini bilmiyor. İşte bu tam olarak büyük bir sorun. Zunisha'nın suçunu da bilmiyoruz. Bu tereddütün geçmesi için Yamato ile Momo arasında bir konuşma olacaktır. Ya da Momo bildiklerinden daha fazlasını öğrenecektir diye düşünüyorum ki e, bir arpa boyu yol ilerleyelim artık abi. Biz de ikna edilmek istiyoruz. Eiichiro da artık bir şeyler söyle, bir şeyler ver bize ya. Haksız mıyım? Evet. Üçüncü kata geçiyoruz. Onigashima Kalesi'nin üçüncü katı. Ne vardı orada? Fukurokuju'nun bilincini kaybettiğini görüyoruz. Evet. Yerde tamamen yanmış durumda Fukurokuju. Yani yanmış durumda derken ölmedi muhtemelen. Çünkü One Piece'te kimse ölmüyor. Evet, ölmüyor. Ee, Raizo çığlık atarak kendini yere atıyor ve yangını söndürmek için arkasını dönüyor. Ee, burada narrator yani anlatıcının kazanan Raizo dediğini görüyoruz. Ve Raizo kazanıyor. Jinbe bölgeye geliyor ve Raizo'nun yerde yaralı bir şekilde yattığını görüyor. Jinbe burada Raizo'ya dönüp hey samuray neden hala kaçmadın diyor. Raizo da sen Luffy'nin ortağısın, haha acele etmeliyim. Hazırlık neredeyse bitti diyor. Şimdi neye hazırlık? Ne hazırlığı? Ne anlatıyorsun sen? Raizo neyin hazırlığı bu? Ben de bilmiyorum. Kalenin ikinci, ikinci katındaki hazine salonuna geçiyoruz. Orochi'nin Fukurokuju gelmediği için çok gergin ve sinirli olduğunu görüyoruz. Çünkü Raizo yenip gelmesini bekliyor. Ama kendi başına mı gitti diye merak ediyor bir yandan da. Çünkü çünkü Orochi olduğu için, kendisi tam bir Orochi olduğu için hani Orochi olmak şerefsizlik ya, hani şerefsizlik bekliyor adamından da. Böyle de bir adi bir herif işte. Ee, bu sırada Kanjiro'nun yakıcı kinine ne olduğunu soruyor. Komurasaki kendi adına Biwa'yı acımasızca oynamaya devam ediyor. Ee, Biwa ne burada? Onu anlayamadım ama bir şey söyleyemeyeceğim. Şimdi size çok da şey etmek istemiyorum. Orochi, hey Komurasaki hala ne oynuyorsun? Derhal dur. Ayrıca neden sürekli maske takıyorsun? Gerçek Komurasaki misin yoksa sadece bir hayalet misin diyor. Ve bir anda odanın çatısı çöküyor ve enkazın altında kalan Orochi'nin üzerine düşüyor. Orochi dışarı çıkmaya çalışıyor ama yapamıyor. Komurasaki'den yardım istiyor. Komurasaki vay canına sanki fark etmemiş diyor. Orochi burada ha Komurasaki'ye ne bakıyorsun bana yardım et diyor. Komurasaki ne bakıyorsun diyor. Nereye bakıyorsun diyor.
Bana yardım et diyor. Komurasaki bir canavara dönüşmeyesin diye içine bir Kairoseki taş sıkıştırdım diyor. Orochi şok. Ne? Ne dedin? Beni sevmiyor musun diyor. Komurasaki seni sevdim mi? Ne kadar komik. Kalbimde böyle duygular yok diyor. Hiyori sen misin lan? Arkadaşlar bu Hiyori olamaz. Hiyori Zoro'yu seviyor bir kere. <laughs> Hiyori olabilir bu arada. Ama Toki olabilir iddiaları da var. İkisi birbirine benziyor çünkü. Ve e, Toki'nin ne olduğu da çok net diyemiyorum. Ee, ek olarak da ya aslında öldü diye gösterildi ama bilemiyorum. Toki olabilir diyenler var hala. Bir de yüzünün gözükmemesi ilginç bir nokta. Çok sevdiğim bu şarkının adı Ay Prensesi diyor Komurasaki. Hiyori babasının ona bu şarkıyı sevdiğini söylediği anı hatırlıyor ve o çok daha fazla gelişeceğini söylüyor. Bundan sonra Hiyori Kozuki Oda'nın sevdiği şarkı buydu diyor. Babam diyor. Orochi şok. Evet, Toki değilmiş. Kesinlikle <laughs> Hiyori'ymiş. Orochi şok. Orochi baban mı diyor. Kendimi gülümsemeye nasıl zorlayabilirim sana karşı diyor. Ve Hiyori'nin burada Orochi'ye tam bir Orochi'ye layık şekilde şak, şakılda şekilde şekilde tokat manyağı yapacağını anlıyoruz. Evet, bir sonraki sayının adı Komurasaki'nin intikamı olabilir mesela. <laughs> İlginç olabilir. Kalenin bodrum katına gidiyoruz. Tıpkı kapakta söylediğim gibi arkadaşlar, işin şakası bir yana Hiyori'nin Orochi'den intikamını alacağını görüyoruz. Ee, bu noktada ilginç bir e, enstantane var. Onu belirteyim bilmeyen arkadaşlar için. Orochi'nin meyvesi paramparça olmasını gerektiriyor ölmek için. Ee, Komurasaki de onu paramparça edip öldürebilir. Hani bu bir ihtimal. Ameno Habakiri de kendisinde çünkü şu anda Oden'in ikinci kılıcı, Enma olmayan kılıcı. O yüzden ilginç şeyler yaşanabilir, haberiniz olsun. One Piece'le pek alakası yok ama olabilir. Kalenin bodrum katına gidiyoruz. Orada Izo ve maskeli Cypher Ajan aynı anda birbirlerine saldırdığını görüyoruz. Izo onu gövdesinden vuruyor ve Ajan Shigan Izo'ya karşı kullanıyor saldırısını. Ee, hayatta kalmalısın Kiku diyor Izo burada. İkisi de ağır yaralı olarak yere düşüyorlar. Yani Izo ve e, Shigan'ın. Ee, Cypher Pol'ün kafası yerde oturuyor. Görünüşe göre o da yaralı ama ortağa kadar değil. Cypher Pol'ün liderinin muhtemelen. Aynen. Lideri. Ee, Cypher Pol'ün patronu lanet Izo diyor. Ee, ortağa yakınırken ona yaklaşıyor. Cypher Pol'ün pat patronuysa şey diyor. Shirohige'den arta kalanlar neden o çocuğa yardım ediyor diyor. Biz biliyoruz neden ona yardım ettiğini. Çünkü ee, Shirohige'nin son emirlerinden birisi Luffy'yi destekleyin olmuştu. Niye yardım etmesinler ki? Ayrıca Ace'in kardeşi. Come on! Siz Cypher Pol'sünüz. Ben bile biliyorum Nemo olarak. Siz nasıl bunu bilmiyorsunuz abi? Ayıptır. Maha acele et ve Nico Robin'i al diyor ee, Cypher Pol. Yani kendi aralarında konuşuyorlar. Aniden Cypher Pol patronu Denden Mushi'yi biplemeye başlıyor.
Dendenmushi'den Gorosei'lerin sesi geliyor. Yani Gorosei'lerin emri geliyor. Dikkatle dinleyin. Gorosei'den yeni bir sipariş aldım diyor. Cypher Pol'ün patronu Gorosei mi diyor. Şok oluyor. Ee, bu sırada Dendenmushi'deki ses diyor ki hasır şapkalı korsan Luffy bir an önce elimine edilmeli. Yani ee, ortadan kaldırılmalı. Cypher Pol'ün başkanı şok oluyor. Ne diyorsun diyor. Hasır şapka şu an Kaido ile savaşıyor. Kaido ile olan savaşına benim de katılmamı ister misin diyor. Bu imkansız diyor. Bak bak nasıl korkuyor şerefsizler. Dendenmushi'nin Dendenmushi'den sesi gelense şey diyor. Ee, bunun imkansız olduğunu biliyorum. Anlamalısınız ki bu emir olabilecekleri önlemek için verildi. Dünya hükümeti Kaido gibi bir güç dengesinin Big Mom'dan sonra indirilmesini istemiyor. Bu şekil, bu yüzden bir şekilde V S'yi bölen bir e, harekette bulunabilirler. Cypher üyeleri konuşurken X-Drake yaralı olarak ayağa kalkıyor. Izo kendi adına hala yerde bilinçsiz. X-Drake haha eli boş ölmeyeceğim diyor. Dendenmushi'deki hakkında sadece söylentiler bilsek de diyor. Ee, Cypher şefi bu grubun nesi var diyor ve burada şey bitiyor, sahne bitiyor. Yani Dendenmushi'nin diğer ucundaki kişi muhtemelen e, Luffy hakkında bir şeyler söyleyecek. Söylentilerden kasıt yani meyvesiyle alakalı da olabilir. Spoiler'da söyledim tab- tabii ki. Yani Luffy'nin meyvesi önemli meyve çıkabilir. Sun Wukong da çıkabilir. Sun Wukong meyvesiyle alakalı kanalımda bir video var bu arada. Dear five Sun Wukong diye bir video var. Mutlaka göz atın. Kaido ile savaşında da Sun Wukong'u açabilir hatta. Ee, ancak ee, neden yani Luffy ne yapacak da hani olacakları önlemek. Yani burada bir, bir şey yapacak Luffy ve bunu önlemek istiyor dünya hükümeti. Ama ne yapacak bilmiyoruz. Yani acaba One Piece'i bulması mı kastedilen, Kaido'yu indirmesi mi yoksa uzun vadeli şeyler mi, bunları bilmiyoruz. Cypher Pol'ün lideri ise e, Luffy ile ilgilenmeye gidecekken burada X-Drake'in böldüğünü görüyoruz. Spoiler'da bu bilgi yoktu. O yüzden bu bence önemli bir bilgi. Evet. Sonraki sayfaya geçiyorum arkadaşlar. Usopp ve Hamlet'i kale çek çökmeden önce bir çıkış yolu, yolu bulmaya çalışırken görüyoruz. Ee, Kiku ve Kinemon Hamlet'in sırtında hala baygın. Nekomamushi, Carrot ve Van da kalenin içine giriyor. Çünkü dışarıda çok fazla hareket ederek adadan düşme tehlikesi var. Ayrıca Franky'nin Zoro'yu boşluğa düşmeden önce havada tutmayı başardığını görüyoruz. Cyborg kolu, Cy-, Cyborg koluyla onu kaldırıyor, havada tutuyor. Canavar korsanları banyosunun önünde, bu şey var ya, banyoları var. Ön katta Nami'nin Zeus ile konuştuğunu görüyoruz. Zeus onu yendiler diyor Nami. Yani Trakon Big Trao Trao Trafalgar Kun.
Ee, Big Mom'u yendi mi? Kaledeki yangın ne kadar ileri gitti? Umarım Usopp iyidir diyor. Zeus Mamma diyor. Ee, Nami ise senin için kim daha önemli diyor. Big Mom mı yoksa ben miyim diyor. Zeus ise tabii ki sen Nami diyor. Ben annemi bıraktım diyor. Artık senin aşkın için diğer diğer gezerim diyor. Buradan ee, annesinin yerine aşkı tercih edenlere sesleniyorum. Aşk gider ama ana kalır abi. Benim sadık yarım kara topraktır. Bununla alakası yok bu konuyla. Ee, anne, ana gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz demişler. Abi annenize sahip çıkın, yapmayın böyle şeyler. Bak anne çok önemli. Bu arada lafın doğrusu da anne gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz. Anne önemli bir uçurumdur. E, tarihi bir uçur, uçurum. Araştırabilirsiniz. E, ne bu kadar boş yaptıktan sonra özete geri dönüyorum. Zeus'un Nami Nami diye peşinde dolaştığını görüyoruz ve ikisi de hamama giriyor. Neden Nami'nin peşinde koştuğunu anlamış oluyoruz hamama girdikten sonra. Çünkü Nami ile hamama giren terler abi. Tama ve Speed'in orada Kamachiyo ve Hinomaru'yu iyileştiren Marco'nun yanında olduğunu görüyoruz. Hihimaru. Hihimaru, Kamachiyo umarım iyisinizdir diyor Tama. Marco da merak etme her şey yolunda, düşen enkazlara dikkat et diyor. Speed, Master şey Sama diyor. İşte Tama Sama diyor. Arkama geç diyor. Marco ise henüz dikkatinizi dağıtmayın. Dünyanın en tehlikeli adasındayız diyor. Çünkü burada şu anda ee, üç Yonko var diyecektim. ikiye düştü. Yani iki diyebiliriz, iki Yonko bence. Ve Big Mom'un Law ve Kid'li, Kid'le savaştığı bölgeye gidiyoruz. Orada korsan çeteleri hala zaferi kutluyor ancak çatı büyük parçalar halinde düşmeye başlıyor. Kid ve Law Big Mom'la yaptıkları savaştan bitkin halde yerde yatıyorlar. Ee, Kaido için hazırlanmalı mıyız diyor. Law da haha hayır diyor, buna gerek yok diyor. Ee, sonunda aşağı inen kişi Kaido olursa diyor kazanma şansımız olmayacak diyor. Burada iki nokta var. Ee, birincisi Law'un Luffy'ye güvendiğini görüyoruz abi. Kazanan ve aşağı inen kişi Luffy olacaktır diye düşünüyor. İkincisi de bu da daha realist olan. Abi diyor biz diyor zaten diyor yani ter aktı yani diyor. Ter geldi diyor. Oturduğumuz yerimizden ter geldi diyor yani diyor. Biz nasıl yeneceğiz bu Kaido'yu diyor. Deli misin, divane misin diyor. O kadar da shonen seri değil bu diyor. Ve doğru bir isyanda bulunuyor. Katılıyorum. Kaido gelirse indiremezler. Ama Luffy indirecek. İkisi de konuşurken Luffy ve Kaido'nun çekinmeden savaşmaya devam ettiğini görüyoruz. İkisinin de dokunmadığı yeni bir çarpışmadan sonra savaş birkaç saniyene durar, duracak diyor. Kaido o sırada şey diyor. Fark ettin mi diyor. O veletler yaptı diyor. Linlin'i yendiler diyor.
Luffy ise haha diyor. Jagi ve diğerleri başardı, inanılmazlar diyor. Jagi ne lan? What? Trao-kun falan demesi gerekmiyor mu? Tarao diyor hatta. Ee, bu sırada küçük bir flashback'te Kaido'nun Big Mom ile ilk tanıştığı zamanı hatırladığı küçük bir geri dönüş flashback oluyor. Kaido'nun hafızası onun bakış açısından, yani hani onun gözünden görüyoruz. Ee, o sırada neye benzediğini görmüyoruz Kaido'nun. Heh. Ama gençliğinde güzel bir Big Mom görüyoruz abi. Sonunda güzel bir Big Mom görüyoruz abi. Bir güzel bir Big Mom. Merakla bekliyorum. Big Mom ağzın yok mu diyor. Merhaba diyor. Konuşabilir misin diyor Kaido'ya. Mamma mamma diyor bu sırada yine. Kaç yaşındasın diyor. on beş mi diyor. Ne kadar genç diyor. Raks'a ilk kez mi katılıyorsun diyor. Raks'a güvenme. O yasal bir adam değil. Ben Linlin'im. Denizlerin kralı olacak kadın. Tanıştığımıza memnun oldum diyor. İnanılmaz. Olaya bak. Kaido'ya analık yapmış yani Big Mom. Olayı gördünüz mü? Oha. Kaido diyor ki bir düşünürsen diyor seni uzun zamandır tanıyorum. Yaşlı cadı. Tam birlikte One Piece alacağımıza yemin ettiğimizde bu oluyor diyor. Ve Kaido'nun e, günümüze döndüğünü, e, ağlayan bebek formunda olduğunu görüyoruz. Tabi bundan sonra bu cümleyi kuruyor. Yani One Piece alacakken diyor. Bir kaybettim diyor. Kaido ağlarken Luffy dönüşürken ileri atılıyor. Kaido yüzüne Fatih'in akisiyle dolu hızlı bir yumruk alıyor. Luffy dördüncü vites. Yılan adam deyip Gomu Gomu no Hydra saldırısını yapıyor. Kaido öf diyor. Etkileyici bir yayılımda Luffy Kaido'ya hakiyle aşılanmış birkaç jet külverinle e, şu kıvrılan vardı ya. Conquer Haki'yi aynı anda vurduğu yeni bir saldırı kullanıyor. E, Kaido burada ah diyor. Öf demiyor da ah diyor. Yanlış olmuş o. Luffy hırsların umurumda değil Kaido. Hele bunlar bu ülkenin insanlarını aç bıraktığında oluşan şeylerse diyor. Yani e, Luffy abi Luffy açlığa çok önem veriyor. İnsanların beslenmesine ve Wano'ya ilk adım attığında dünyanın en güçlü adamından yemek çaldı. Niye? İnsanlar aç kaldığı için. Sen diyor bu hırsların için diyor insanları aç bıraktın, onlara zulmettin diyor. Ben buna izin vermem diyor. Bu benim son dördüncü vitesim. Enerjim bitene kadar sana saldırmayı bırakmayacağım diyor. Kaido bu yumruklar nereden geliyor diyor. Luffy şöyle bağırıyor. Kaido lanet olasıca balık adam. Hain pislik balık adam derken balık yemesi o yüzden. Seni kesinlikle Wano Kuni'den atacağım diyor. Ve sayı bitiyor ve haftaya mola yok. Evet.
Chat ilginç bir sayı tabii. E, ufak tefek şeyler oldu, gariplikler. Ee, bana kalırsa artık Wano'nun sonuna geldik. Yani çok az kaldı. Big Mom V S'si de sonuçlandı. Diğer V S'ler de sonuçlandı. Yani Allah'a şükür sonunda yani. Gerçekten gına gelmişti. Luffy'nin V S'si kaldı bir tek Kaido'yla. Onun da üç beş sayıda sonuçlanacağını düşünüyorum. Ee, burada asıl nokta şu. Cyberpol bu V S'yi böler mi, bölmez mi, bölebilir mi? Spoiler'ı okuduğumda böleceğini düşünmüştüm ama şu an çok emin değilim bölebileceklerine dair. Hani net bir bölerler e, yargım yok açık konuşmak gerekirse. Onun dışında güzel bir V S oluyor mu derseniz bana kalırsa biraz güzelleşmeye başladı. Çünkü Luffy en başta kullandığı saldırıları kullanmıyor artık Kaido'ya karşı. Farklı farklı saldırılar kullanıyor, ilk kez gördüğümüz. Hydra saldırısı mesela çok başlı canavar saldırısı yani. Ee, bir de mutlaka ama mutlaka e, beşinci vites Sun Wukong adlı teorime de göz atmanızı istiyorum. Luffy'nin meyvesi özel mi söylentileri bu kadar ayyuka çıkmışken Luffy'nin meyvesi gerçekten bir Mythical Zoan çıkar mı sorusu akıllara geliyor. Yani yalan yok. Hani bence bu konudaki o videom da gerçekten açıklayıcı ve güzel. Ee, unuttuğum, bahsetmediğim bir şey var mı bilmiyorum inanın. Ama muhtemelen ya cuma akşamı ya yarın akşam, perşembe akşamı yayın açarım diye düşünüyorum. Orada da konuşuruz. O yüzden mutlaka ama mutlaka kanalı takip etmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayın. Çünkü e, bildiğiniz üzere on bin abone hedefim var. on bin abonede figür çekilişi yapacağım, manga çekilişi yapacağım. Güzel bir çekiliş yapacağız abi. Gözünüzü seveyim bak. Bak. Her geçen gün kargo fiyatları artıyor bak. Figür fiyatları artıyor bak. Vazgeçeceğim bak. Artık şunu bir e, şey yapın yani. on bin yapın abi ya. Gözünüzü seveyim ya. O kadar zor değil. Gözünüzü seveyim bak. yirmi bin kişi izliyor kanalımı benim. on bin kişi izlemiyor. yirmi bin kişi izliyor benim kanalımı. yirmi bin farklı insan ama beş bin abone var. Lütfen butona basıp bana destek olmayı unutmayın. Ee, ne desem bilemiyorum. Benim sadık yarım bir imamdır dermişim, yok demeyelim. Niye dermişim esprisi yaptım onu da bilmiyorum. Çok kötü bir espridir aslında. Nefret ederim. Neyse çok uzattım. Çok boş yaptım. Gece bir şu an saat. Bir buçukta falan yayında olur muhtemelen video. Ya da ikide öyle bir şey. İnşallah izlediğinizde keyif alırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. One Piece'te kalın. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Bay bay.